Evet, yeni bir gündeyiz. Üstelik de haftanın en güzel günü olduğunu söyleyebilirim. Dün burçlarınıza değinmiştim, hatırlarsanız izleyenler hatırlayacaklardır. Bugün de onların geçerli olabileceğini, hatta bu sabah daha sürprizli bir güne uyanacağımızdan özetle bahsetmiştim. Evet, bu sabah gerçekten toprak grubunda Ay Oğlak Burcu'nda, Uranüs'e bir 120'liği var. Sabah 05 sıralarında güne gerçekten bizi mutlu edecek, heyecan verici haberlerle, gelişmelerle başlayabiliriz. Özellikle Boğa burcunda yaşayacağımız güneş tutulmasının olumlu etkileri mesela bugün devreye girebilir. O güzel sürpriz haberler dediğim kısmı gerçekleşebilir bazılarımızın hayatında. Tabii en çok kim? Toprak grubu burçlar bunlardan etki alacaktır. Özellikle bu sabahki bu sürprizli açıdan. Tabii ki eğer doğum haritanızda Boğa, Oğlak ve Başak burçlarında gezegenleriniz varsa, üstelik de işte 10 ila 15 derece aralarındaysa tabii ki siz de bu bahsettiğim sürprizden mesela etki alacağınızı söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, bugün evet çok güzel açılar var gökyüzünde. Maddi konular, parayla ilgili gelişmeler, yatırımlarımız, gelecek hedeflerimiz, iş, kariyer, planlama, hayattaki ciddi sorumluluklarımız. Bunlarla ilgili önemli gelişmeler, önemli adımlar atabiliriz. Sorumluluklarımızı daha güçlü bir şekilde taşıyabiliriz. Boğa burcu günlerini yaşıyoruz zaten. Ayın da hani Oğlak burcunda olması iki birbirine böyle benzeyen, kendinden emin, kalıcı ve somut adımlar atmak isteyen bir burç olduğu için ve gökyüzüne gerçekten toprak elementi de oldukça yüksek. Koşullarımızı korumak, hani mevcut akışta kalmak ve hani evet kazanmak için bir şeyler yapmak ve o dürtüleri evet harekete geçirecektir ama daha fazla mevcut aslında olanı yerinde korumayı amaçlamak, yani içgüdüsel olarak böyle bir duyguda olabiliriz. Ama tabii ki Oğlak hırslı bir burçtur. Hırs da yine günün bir parçası olacak arkadaşlar. Şimdi güzel açılar var dedim. Saatlerini söyleyeceğim size. Sabah saatlerinde evet 05.18 Uranüs'ün Ay'la olan o güzel etkileri devreye girecek. Hemen peşinden mesela sabah yine aslında Şiron'la bir kare var, ayın karesi var. O biraz stres yaratabilir bazılarımız için ama geçici bir etkidir bu arada. Saat 12.42 ve mesela 12.42 ve 13 aralarında Venüs'le güzel bir uyum açısı var. Bu yine bizim önemli işlerimizi mesela görüşme, haberleşme, iletişim, belki bir takım kolaylıklar sağlayacaktır. Hem Mesela kariyerle ilgili planlamalarda, yakın çevrenizle olan ilişkilerde kullanabilirsiniz. Aşk ve sevgiyle ilgili de tabii güzel bir saat olacak. Evet, saat 17.13, 18, 10, 17.37. Evet, biraz karışık oldu ama bu saatleri iletişim için kesinlikle kullanın bugün. Ayın Merkür'le evet sağlam, kalıcı, uzun vadeli, bizim hayatımızda temel yapı taşı oluşturacak adımlar atabiliriz. Özellikle iletişime geçmek istediğimiz kim varsa bugün bu saati lütfen kullanın. Özellikle 18.10 17.37 arası aslında daha güçlü etkiler olacaktır. Hem şanslı diyebileceğim bir açı, hem de aşkla ilgili konularda, finansla ilgili konularda ve biraz daha bizi yaratıcılığa götüren alanlarda bence güçlü sonuçlar alabiliriz açıkçası. Sevgili arkadaşlar, evet bir güzel açımız daha var. O da saat akşam gece saatlerinde Neptün 23 sıralarında Ay'la seksi bir açısı var. Bu da tabii duygusal anlamda gerçekten bizi olumlu destekleyen, huşu ve huzur içinde böyle geçireceğimiz saatler olabilir. Özellikle dilek, niyet, ibadet için harika bir akşamda olacağız bu akşam. Ve günün en popüler saatini şimdi söylüyorum arkadaşlar. 19.48. Ay düğümlere 120'lik yapıyor. Bu da önümüzü açan, böyle bir tünele girdiğinizi düşünün. Çok ileri göremiyorsunuz. Görüş mesafesi kısa ama birdenbire bir ışık olur orada ve göremediğiniz noktayı, en uzak noktayı görebilirsiniz. Veya öyle bir duygu hali de olabilir. Herhangi bir konuda böyle bir şey duyabilir, bir haber alabilirsiniz. Bilinç seviyenizde de aslında aniden böyle bir aydınlanma yaşayabilirsiniz ama gelecekle ilgili hedeflerinizde yolunuzu ışık tutacak kişiler, konular vesaire hayatınıza şöyle bir dokunabilir, özellikle o saatlerde. Evet, gün çok güzel, verimli bir gün. Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyahatlerini aslında hayatımızdaki önemli konuları ertelememek, onları ilerletmek için bence kullanmak çok önemli. Çünkü bugünü yarına ertelememek gerekiyor. Çünkü yarın böyle bir gün olmayacak ve bu günkü fırsatlar gelmeyebilir değerli arkadaşlar diyorum. Evet, böyle bir gün. Umarım sağlıkla, şifayla, güzellikle, besle, bereketle geçirirsiniz diyorum. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Ve dün yayınladığım videoyu aslında şöyle bir göz atın. Burçların çünkü hangi etkileri aldığını şöyle kısa kısa değinmiştim. Bence bugün için de faydası olacak size. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.